Tabloda 2004-2006 yılları arasında Türkiye'de bazı enerji kaynaklarına göre elektrik enerjisi üretimi gösterilmiştir. Bu tabloya göre Türkiye'de elektrik enerjisi üretimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar, tablodaki verilere göre seçenekleri incelediğimizde en fazla elektrik doğalgazdan üretilmektedir. Evet, en fazla doğalgazdan üretilmiştir. Bu nedenle A seçeneği doğrudur. B. Fuel oil'den üretilen elektrik enerjisi miktarı giderek azalmaktadır. Evet, fuel oil'den 2004'te üretilen enerji miktarı 2005'e göre daha fazladır. 2006'da ise en azdır. Giderek azalma yaşanmıştır. Bu nedenle bu seçenek de doğrudur. C seçeneği 2005 yılında lignitten üretilen elektrik enerjisi miktarı 2004 yılında sudan üretilen elektrik enerjisi miktarından daha azdır. 2004 su. Baktığımızda bu seçeneğin de doğru olduğunu görüyoruz. Fuel oil dışındaki diğer enerji kaynaklarında üretilen elektrik enerjisinin bir önceki döneme göre sürekli artış yaşanmıştır. Arkadaşlar, suda 2004'ten 2005'e gelindiğinde elektrik enerjisi üretiminde azalmanın yaşandığı görülmektedir. Bu nedenle D seçeneği yanlıştır. E seçeneğini incelediğimizde doğalgazdan üretilen elektrik enerjisinde en fazla artış 2004-2005 yılları arasında olmuştur. Aradaki farka baktığımızda en fazla artışın 2004-2005 yılları arasında gerçekleştiği görülmektedir.